Gaziantep Büyükşehir Belediyesi ARAÇ 16+1 minibüs alımı işi ihalesine hoş geldiniz. Açık ve elektronik ihale şeklinde yapılan ihalemize 4 istekli teklif vermiştir. Sırasıyla okuyorum. 1. Doğanlar Otomotiv Sanayi Ticaret Anonim Şirketi. 2. Emrah Yıldız. 3. Er Ünali Otomotiv Petrol Turizm İnşaat Nakliye Gıda Tahıl Sanayi Ticaret Limited Şirketi. 4. Intertex Otomotiv Akaryakıt İnşaat Sanayi Ticaret Anonim Şirketi. Şimdi sırasıyla teklifleri açıyoruz. İlk sırada Doğanlar Otomotiv'in teklifini açıyoruz. Şey mi, çok mu ağır? Teklif mektubunu açıyoruz. Ah, bağlantı mı kesildi? Evet, teklifini okuyorum. 1.427.500 lira 1 kuruş. Teklifine uygun diyoruz. Teminatını kontrol ediyoruz. Bence geri al tuşuna bas. Evet. Teminatını kontrol edeceğiz. Teminatı var, tutarda yeterli uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgi tablosunu kontrol edeceğiz. Teklif verme yetkili olduğu ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. Yetki belgesi var. Ford Otosan'dan alınmış. Dolayısıyla yeterli bilgi tablosunu var diye işaretliyoruz. Şimdi ikinci istekli olan Emrah Yıldız'ın teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Teklifini okuyorum. 1.900.000 TL. Teklifine uygun diyoruz. Teminatını kontrol ediyoruz. Teminatı var, tutarda yeterli uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgi tablosunu kontrol edeceğiz. Teklif verme yetkili olduğu ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. Yetki belgesi var. Katalog bilgileri var. Dolayısıyla yeterli bilgi tablosunu var diyoruz. Şimdi üçüncü istekli olan Er Ünali Otomotiv'in teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Teklifini okuyorum. 1.648.000 TL. Teklifine uygun diyoruz. Teminatını kontrol ediyoruz. Teminatı var, tutar yeterli uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgi tablosunu kontrol edeceğiz.
Teklif verme yetkili olduğunu ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. Yerli malı belgesi var. Ford Otomotiv Sanayi Anonim Şirketi'nden alınmış. Yeni Ford Transit minibüsün teknik özellikleri ve donanım özellikleri belirtilmiş. Teknik şartına uygun araç verilecektir diye taahhüt var. Dolayısıyla yeterli bilgi tablosunu var diyoruz. Şimdi dördüncü son istekli olan Intertex Otomotiv'in teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Teklifini okuyorum. 1.640.000 TL. Teklifine uygun diyoruz. Teminatını kontrol ediyoruz. Teminatı var, tutar da yeterli, uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgi tablosunu kontrol edeceğiz. Teklif verme yetkili olduğunu ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. Yetkili belgesi var. Ford Transit Minibüs teklif ve donanım özellikleri var. Yerli muhteva oranı var. Dolayısıyla yeterli bilgi tablosunu var diyoruz. Böylece ihalemizi teklif veren tüm isteklerin tekliflerini başarılı şekilde açmış ve okumuş bulunuyoruz. Yeterli bilgisindeki tabloları var. Kontrol etmiş bulunuyoruz. Şimdi işin yaklaşık maliyetini okuyup oturumu sonlandıracağım. 1.695.216 lira 67 kuruş.